Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber buraya gel. Bugün sizlerle beraber i12 TWS kulaklığımızı deneyeceğiz. AirPods. Ben siyah seçtim. İnşallah güzel çıkar. Hop açtık. Şimdi içinden böyle çıkıyor. Başka bir şey çıkıyor mu bakalım. Bir tane neydi ya bu? Anladınız siz, iPhone şarjı çıkıyor. Heh, Lightning. Lightning geçti. Bir tane kullanım kılavuzu çıkıyor. Bir tane şarj. Ondan sonra başka bir de bu çıkıyor. Zaten şeyimiz. Ağırlığı gerçek AirPods'ta bir. Benim AirPods'um vardı, kayboldu. Şimdi bunu aldım. Bakacağız. Yalnız böyle. Bak, mıknatıslı. Kulaklıklar da mıknatıslı. Bakın. Böyle eşyamız. Anlamazım sıçar. Şöyle sokayım bir. Kapatamıyorum. Ben ambalajını söktüm. Siz de alabilirsiniz hatta. En uygun ve en güzel AirPods i12 Trendyol'da. i12 TWS. Bakın abi, kutusu böyle bir şey. Arkası gerçek AirPods gibi. Yani şurası. Dursun burada. Şimdi telefona bağlanmayı seçelim. Bağlanalım. Bağlanacağız şimdi. Heh, geldi bakın. Hemen çıktı. Telefon gel, bunu gerçek AirPods sanıyor şu an. Bağlan diyelim. Kulaklığımızın şarjı 77'ymiş. Kutumuzun şarjı 100'müş. Şimdi sesini deneyelim. Deniyorum. Şimdi YouTube müzike girelim. Bu arada bende YouTube Premium var, ondan dedim.
Bak dışarının sesini almıyorum. Öyle. Az bir şey. Şimdi şöyle. Bundan ses gelmiyor. Ne yapacağız? Bunu. Uy. Geri koyacağız. Çıkartacağız. Çıkarttık. İkisinden de geliyor şimdi. Şarkı bulalım. Tamam. Sesi çok güzel. Şimdi bu arada dinlediğim şarkının ismi Rolex. Sesini şimdi size dinleteceğim. Bir dakika. Heh. Yani böyle. Böyleydi videomuz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Yorumlara da yazın. Cevap vereceğim. Görüşürüz.